Ene ne demektir? Ene ne işe yarar? Allah eneyi bize niçin vermiştir? Bugünkü konumuz beyler ene konusu. Ene. Daha önce hiç eneyi duydunuz mu? Ene ne demektir? Ene ben demek, benlik demek ene. Şimdi bu ene özelliği öyle bir özellik ki insana verilmiş en büyük latifelerden, en büyük özelliklerden bir tanesi. Dolayısıyla da eğer bu enenin mahiyeti bilinirse, özü bilinirse inanılmaz bitmek, tükenmek bilmeyen bir cevher hükmüne geliyor. Dolayısıyla da biz kendimizdeki bu ene ne işe yarar? Allah eneyi yani benliği, ben olmayı bize niçin vermiştir? Bugün bunları konuşacağız. Ve eğer biz abi eneyi doğru şekilde kullanırsak o zaman bize çok sırlar, çok böyle manevi hazineler açılacak. Eneyi bize niye verdi Allah? İşte ben acaba egoistlik yapayım diye mi? Birilerine üstten bakayım diye mi? Ya da mesela hayvanlara eziyet edeyim diye mi? Niye onlardan üstünüm çünkü diye. Dolayısıyla da bu gibi yerlere yol açmaması için biz enenin bugün mahiyetini öğreneceğiz. Ene ne demek? Yani Allah bize ben olmayı niye verdi? Ve bu ene başkalarında var mı? Yok mudur? Bizde varsa ne işe yarar? Bugün bunları konuşacağız. Şimdi ene ben demek, benlik demek. Aslında insan mahiyetinin yani insanın bütün özelliklerinin hepsi demek. Ama şimdi şöyle de düşünebiliriz yani insanda bir ruh olduğundan dolayı bir de cesedimiz var ve ruhun da hanesi, evi konumunda. Şimdi ama bu evi konumunda olan işte sadece yiyor, içiyor, bazen yırtılıyor, kesiliyor ama ruhta herhangi bir şey yok olmuyor. Ruh ebediyen devam ediyor. Dolayısıyla da abi biz bu ruhun hanesi olduğundan dolayı eneyi insan ruhu olarak da bir nevi anlayabiliriz. Şimdi bu insan ruhunun hayvanlardan en önemli farkı ene oluyor. Demek ki ene bizi hayvanlardan ayıran en büyük farklardan bir tanesi. Şimdi biz bu zamana kadar hayvanlardan farkımızı ne diye gördük? İşte biz düşünebiliyoruz, biz işte problem çözebiliyoruz, biz çare üretebiliyoruz gibi böyle şeylere verdik. Yani akıl var falan dedik. Ama bir tane daha cihazat var abi. Bugün öğreneceğimiz ene. Ene latifemiz. Bu ene demek ki öyle bir özellik ki hayvanlardan seni üste koyan bir şey. Dolayısıyla bu eneyi iyi bir öğrenmemiz lazım beyler. Şimdi hayvanlar ne kendilerini bilirler abi, ne böyle yedikleri içtikleri şeyden haberdardırlar, ne de bir inek mesela verdiği sütten haberdar değil. Bir arı yaptığı baldan haberdar değil. Yani sen desen ki bir ineğe, ya inek kardeş sen ne yapıyorsun mesela desen, bilmiyorum ki ben sadece yiyorum içiyorum geziyorum diyecek. Dolayısıyla yaptığı sütü ya da o yapılan balı bugün abi insanlık bir araya geliyor ve hiçbirimiz yapamıyoruz yani. Dolayısıyla demek ki bu inekler, arılar yaptıklarından habersizler. Bunlar habersiz olduğu için de zaten onların balını alabiliyorsun.
Sen o ineğin sütünü sağabiliyorsun. Bir de haberdar olduklarını düşün. Kim kimi sağacak acaba yani? Dolayısıyla da demek ki bunlar yaptıklarından habersizler. Şimdi bunlar yaptıklarından habersiz oldukları gibi bu kendilerindeki cihazatları sadece işte normal günlük hayatında yemede, içmede falan kullanıyor. Bunları da sadece biliyorlar. Onun dışında herhangi bir şekilde işte bu kanatlar benim, bu kollar benim, bacaklar benim diye bir şey söz konusu değil. Şimdi bu aldıkları gıdanın, aldıkları nefesin nereye gittiği, ne yapıyor bu? Nefes alıyorum ama ciğerlerim var mı yok mu? Bunların hiçbirinden haberdar değil. Şimdi peki biz nasıl haberdar oluyoruz abi? Bizim işte en büyük o ene denilince aklımıza gelecek şeylerden bir tanesi kendi organlarını, kendi latifelerini, kendi duyularını bilen, burayı da dolayısıyla da sahiplenen demek. Çünkü eğer bende ene olmasa bak şunlara diyemem, dikkat et. Benim gözüm, benim kulağım, benim aklım. Demek ki bana bunu dedirten şey ene. Hayvanlarda bu ene duygusu olmadığından dolayı onlar işte benim pençem, benim kanatlarım, işte benim gagam, benim ağzım gibi şeyler söyleyemiyorlar. İşte bunu söyleyemedikleri için de herhangi bir organlarını, latifelerini sahiplenemiyorlar. Bak çok dikkat et. Demek ki Allah bize eneyi niçin vermiş? Bir şeyleri sahiplenelim diye. Bak çok ince bir çizgiye geliyorum. Bir şeyleri sahiplenelim diye verilen ene eğer yanlış kullanılırsa haşa bizi belki de imandan bile çıkartabilir. Nasıl çıkartabilir? İşte önümüzdeki büyük imtihan bu. Bir insan kendisine verilen nimetleri acaba kendisinden mi bilecek? Ene vasıtasıyla, yoksa bunu benim Rabbim vermiştir deyip Rabbinin bilecek. İşte bu imtihanın sırrı nerede? Ene anahtarında. Demek ki ene bizim için bir anahtar hükmünde. Eneyi biz çözersek, ya ben bu eneyi nasıl kullanacağım eğer çözersek işte bu imtihanı başarıyla tamamlarız yani. Bak hayvanlardan farkını anlatıyorum sana. Dikkat et yani. Ve önündeki tehlike bu. Bir insan kendisine o kadar çok güvenir ki ben yaptım der. Ben yarattım bunları der. İşte bu başarılarım, bu zenginliklerim hepsi ben yaptım. Öyle diyor değil mi mesela? Ben buraya tırnaklarımı kazıyarak geldim diyor. Bütün bunları ben yaptım diyor. Tek başıma yaptım diyor. İşte bütün bunlar haşa kibirle beraber maazallah seni çok kötü bile sıkıntılı bir yere çıkartabilir. Dolayısıyla eneyi doğru kullanacağız. Şimdi diyorsun ki eneyi ben doğru nasıl kullanacağım? Yani bana böyle bir benlik verilmiş. Bu da çoğu yerde bir işi kendimden bilme özelliğini bana veriyor. Bir güzellik oluyor, hemen kendimden biliveriyorum. Bir kötülük olduğu zaman da diyorum ki hemen suçu ona atıyorum mesela, diyorum ki o yapmıştır diyorum. Demek ki abi bu ene çok tehlikeli yerlere de gidebiliyor. Şimdi enenin nasıl doğru kullanımına bakacağız. Ama onun öncesinde bize bu ders neyi öğretecek biliyor musun hacım? Nefsini bilen Rabbini biliri öğretecek. Bak çok dikkat et. Demek ki önce biz neyi bileceğiz? Eneyi bileceğiz. Eneyi yani Kendimizi bileceğiz. Eğer kendini bilmezsen, yani ben diyemezsen o diyemezsin. Bak dikkat et. Demek ki bize ne lazım? Ben demek lazım. Ben. Peki bunu egoistçe mi söyleyeceğiz? Kendimizi överek mi söyleyeceğiz? Hayır hayır. Bunun şimdi doğru kullanımına geçeceğiz. Şimdi bir ayet var. Bu ayeti çoğu zaman duymuşsunuzdur. Bak öyle dehşetli bir ayet ki insan duyunca böyle diyor ki abi biz neyi sorumlu almışız ya? Neyi üstümüze almışız diye insan bir şöyle bir sorguluyor. Şimdi bak dikkat et. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik. Hepsi de onu yüklenmekten kaçındılar. Bu ve ondan korktular. İnsan ise yüklendi. Gerçekten insan çok zalim, çok cahildi. Ashab suresinde bak ayete bak. Bir emanet verilmiş ve bu emanet birilerine teklif edilmiş. Ve teklif edilenler kimler abi? Yerler, gökler, dağlar. Bak bu devasa şeylere bir emanet teklif edilmiş. Ve onlar bunu almaktan kaçınmışlar. Kim almış abi? Ben bu emaneti yaparım, ben bu emanete sahip çıkarım, gereğini yerine getiririm diye kim demiş? İnsan demiş. İnsan derken sen demişsin, sen demişsin. Dolayısıyla bizler demişiz aslında. Bak bunu nasıl demişiz, bunu iyi anlayacağız şimdi. Ayette diyor ki bak bir emanet verilmiş. Emanet aslında dinin gerekliliğini getiren her şey. Farzlar, ibadetler, mesuliyetler, yasaklar, emirler, bütün bunlar. Aynı zamanda akıl, şuur, düşünebilme, problem çözme, tefekkür, kadere teslim olma gibi bunlar ne yapmış abi? Teklif edilmiş. Şimdi ayetten sen tabii şunu anlama yani. Aslında burada şundan bahsediliyor. Emanet o kadar büyük, o kadar aslında azametli bir şey ki eğer bu emanet bir cisim olabilseydi bu cismi ne dağlar, ne yerler, ne gökler taşıyamazdı manasında söylüyor ayette. Ve aynı zamanda ayette burada aslında şimdi şey diyeceksin yani teklif kime edilmiş, işte dağlar cevap verebilir mi, irade mi var, olmadıysa insana zorla mı yaptırıldı tarzında bu şekilde sorular da gelebilir mesela. Ayette bir temsil söz konusu olduğundan dolayı ortada ne teklif var ne de zorluk var, anladın mı? İnsanın mahiyeti bu teklifi otomatikman kabul ediyor. Bak bunu şöyle düşün mesela. Ben şimdi abi bir tane çamaşır makinesi üretiyorum. Tamam mı? Çamaşır makinesi. Ve bu çamaşır makinesi üretmeden önce size diyorum ki abi ben çamaşır yıkama vazifesini gittim fırına teklif ettim. Gittim ocağa teklif ettim. Gittim bir de buzdolabına teklif ettim. Bunların da hiçbiri kabul etmedi desem. Şimdi sen gittin buzdolabına sordun falan anlarsın. Aynı bunun gibi temsilde. Yani çamaşır makinesinin kendi üretilişi zaten çamaşırı onun yıkayacağının göstergesidir. Aynen onun da insanın yaratılması, insana akıl, düşünme, bu kabiliyetler, istidatlarımız abi, bunların hepsinin bizde olması zaten bu emaneti, insan olma emanetini zaten bizim karşılayacağımız ortada.
Dolayısıyla da ayette de buna bir temsilde bulunuyor aslında. Demek ki bu emanet öyle bir emanetmiş ki neymiş? İnsanoğlu emanet. Bunu ancak insan kaldırabilir ayette bize anlatmaya çalışıyor. İşte bunu kaldırabilecek güç kimde var abi? İnsanda var ya. Neyle kaldıracağım? Eneyle. Bak çok dikkat. Demek ki bu emaneti kaldırabilecek güç neymiş? Ene. Ene bizim için bir anahtar olacak beyler. O ene mahiyetinin bilinmesiyle o garip muamma, o acayip tılsım olan ene açılır ve kainat tılsımını ve alemi vücubun künuzunu dahi açar. Şimdi demek ki öyle bir tılsımmış ki bu. Hayvanlarda olmayan ve bizde olan şey bir anahtar görevindeymiş. Şimdi bak şöyle düşün. Hayvanlar bir rızıklanıyorlar değil mi? Sürekli böyle bir rızık görme var. Yani Allah'ın Rezzak ismi onlarda da tecelli ediyor. Ve onlar da daimi olarak rızıklanıyorlar. Nefes alıyorlar, ihtiyacı olan gıdalar geliyor. Şu an okyanusun en dibindeki adını sadını bilmediğimiz bir balık da gıdasını alıyor mu abi? Alıyor değil mi? O da yaşıyor mesela. Şu an bir Amazon ormanlarında abi hiç bilmediğimiz bir böcek. O da rızkını alıyor mu? O da alıyor. Daim rızıklandırma var. Şimdi hayvanlar bunu görüyor. Ama hayvanlar bunun mahiyetini bilmiyor. Yani şunu diyemiyor hayvan. Ya ben rızka muhtacım. An benim her gün muhtacım ve rızkım bana gelmesi lazım. Ama bu rızk geliyor. İşte bakıyorum ki şu tarlalardan gelen, şu ağaçtan düşen meyveler beni tanımazlar, etmezler, bilmezler. Ben bunun için de bir ücret de ödemiyorum. Dolayısıyla bunlar bana nereden geliyor? Niçin geliyor? Vücuduma girdikten sonra bunlara ne oluyor? Ha demek ki bunlar sayesinde ben hayatta kalıyorum gibi düşünceler yok hacı. Niye? Çünkü hayvanlarda ben duygusu yok. Yani bu mide benim, bu kol benim, şu akıl benim, şu ağız benim, şu burun benim diyemiyorlar hacı. Diyemedikleri için de kendilerinde tecelli eden Allah'ın isim ve sıfatlarını bilemiyorlar. Çünkü an ve an onun Allah tarafından rızıklandığının farkında değil ki Allah'ı bilsin. Dolayısıyla biz önce kendimizi bileceğiz, sonra da Allah'ı bileceğiz. İşte bu duyguyla beraber ne oluyor? Allah'ın isim ve sıfatlarını artık anlayabilir düzeye geliyorsun. Ne sayesinde? Ene sayesinde. Çok dikkat. Alemin miftahı insanın elindedir ve nefsine takılmıştır. Kainat kapıları zahiren açık görünürken hakikaten kapalıdır. Yani demek ki şu kainattakiler, şimdi sen diyorsun ki ya kainattaki her şey aslında apaçık. İşte güneş var, ay var, bütün bu güzellikler var aslında. Bunları herkes aslında görüyor zannediyorsun. Bak fakat abi bunların ne manaya geldiğini bilmezsen aslında o hakikatte kapalıdır. Bak bu ne gibi biliyor musun? Şimdi ben sana abi kitabı getirsem, şu kitabı önüne koysam, sen desen ki ha bu kitap açıktır. Peki eğer okumayı bilmezsen o kitap açık mıdır? Hakikatte kapalıdır. Demek ki zahiren bir şeylerin açık gözükmesi Ama onun hakikatte de açık olduğunun göstergesi değildir. İşte abi ene ne yapıyor? Bu zahiren açıkmış gibi görünen. Yani işte güneşi görüyorum, kendi nefesimi görüyorum, hayvanları görüyorum. Bir damladan koskoca bir çocuğun ortaya çıkmasını görüyorum. Bunlara şahit oluyorum. Ama bütün bunlar eğer ben okumayı bilmezsem hakikatte bunlar kapalıdır. İşte ene bize bu okumayı öğretiyor. Bak şimdi dinle. Bir at düşün, tamam mı? Bir at abi yük vardır değil mi? Kendi kuvveti vardır ve bu kuvvetiyle o yükü taşır. Ama at kendi mahiyetinden uzak, kendi mahiyetinden bile haberdar değil. Yani at, at olduğunun bile farkında değil. Dolayısıyla da kendi kuvvetinin de farkında değil. Yani bende bir kuvvet var, benim işte kaslarım güçlü. Dolayısıyla bu insanı ya da bu sırtımdaki yükü kolaylıkla taşıyorum diyemiyor. Niye diyemiyor hacı? Çünkü o kuvvetin kendi kuvveti olduğunu bilmiyor. Yani bu benim kuvvetim diyemiyor. Benim kuvvetim diyemediği için de Allah'ın kudretini bilemiyor. Bak bu kadar. Ama insan ne yapıyor hacı? Ben insanım diyor. Ben kulum. Ben canlıyım. Ben işte hayvandan da öteyim. Bende akıl var. Şuurluyum. Problem çözebilirim. Düşünme yeteneğim var. Tefekkür yeteneğim var. Bütün bunlara bak ne diyebiliyor biliyor musun? Ben diyerek biliyoruz hacı. Benim aklım. Benim kuvvetim. Benim düşüncem. Benim zekam. Ben bunları dedim ya. Benim kuvvetim dediğim anda artık Allah'ın kudretini de anlayabilirim. Çünkü insan önce ne yapacak? Kendini bilecek. Kendini bilecek ki Allah'ı bilsin. Kendini bilemezsek, yani ben eğer bendeki kudreti bilmezsem Allah'ın da kudretli olduğunu nasıl bileceğim? Bak bende kudret diye bir şey yok. Allah da bana diyor ki ben kudretliyim diyor. Ama anlayabilir miyim? Anlayamam. Niye? Çünkü o özellik bende yok yani. Dolayısıyla demek ki insan kendini bildiği o anda artık Allah'ı da bilmeye başlıyor. Peki bak bu bilmeyi nasıl yapacağız biliyor musun? Bak çok güzel bir şey var abi. Ta ki o enem bir vahidi kıyasi olup esbab-ı rububiyet ve şunat-ı uluhiyet bilinsin. Demek ki bu bilmeyi nasıl yapacağız abi? Kıyas yaparak, kıyas. Şimdi abi düşün. Bir kuş abi yuvasını yapar ve yuvasındaki o yavrularına getirir, işte oradan bir solucan verir, bir yemek verir, bir gıda verir, onları besler. Şimdi bu kuşta ene olmadığı için, ya benim bu yavrularım, benim işte getirdiğim rızık falan, bunları bilmediği için onları getirir ver, yer içer gider ondan sonra. Herhangi bir şekilde bilemez ve Allah'ı kendi yuvasıyla, kendi beslenme sistemiyle kıyas edemez. Ama insan ne yapıyor biliyor musun? İnsan diyor ki ben diyor acıkıyorum ve acıktıkça da rızka muhtacım ve rızık yedikçe hayat sahibi olmaya devam ediyorum diyor. Diyor ki ya da benim kendi bir evim var ve bu evin işte elektriği var, suyu var, ihtiyaçları var. Bir boru patlar, o boruyu ben kendim yaparım. İşte evdeki haneme bakarım, onları yönetirim, çekip çeviririm. Bu çekip çevirmeyi nasıl anlıyor? Ben yapıyorum diyor ya. İşte bunu dediği gibi ben nasıl ki şu evi çekip çeviriyorsam Allah da şu dünyayı, şu kainatı işte böyle yapıyor. Biz ene vasıtasıyla tanıyoruz aşkım. Vahidi kıyas demek bu demek. Biz kendi hayatımızdaki yaşamları ancak bu şekilde anlayıp ve Allah'ı da bu şekilde tanırız yani. Dolayısıyla da ben hastalanacağım, ben acıkacağım ve ben muhtaç olduğumu bileceğim. Muhtaç olduğumu bildikten sonra diyeceğim ki ben hastalandım, ben acıktım ve dolayısıyla da rızka muhtacım. Benim rızkım da sürekli geldiği için de ben ne yapıyorum? Kendimi biliyorum. Kendi acizliğimi, ihtiyacımı biliyorum. Bunun ötesinde de bana bunları göndereni an be an. O acizlikten sonsuz uzak. Fakirlikten sonsuz uzak. Niye? Bütün herkese bunları veriyor. Herkese bu rızıkları veren kendisi rızka muhtaç değildir elbette ki. İşte bütün bunları anlamam ene vasıtasıyla oluyor. Eğer ene olmazsa, ben kıyas yapamazsam hiçbir şeyi bilemeyeceğim. Anlayamayacağım mevzularda. Dolayısıyla da işte eneyi çözdüğümüz anda, ben dediğim anda, önce insan ne diyecek? Ben diyecek. Ben. Bundan korkmayın yani. Acaba egolu mu olacağım, işte enaniyetli mi olacağım değil. Önce insanın kendisini bilmesi lazım. Zaten Üstad diyor ki yani şu koskoca kainatın fihristesi, yani içindeki o küçük kısmı insanın içinde derc edilmiştir diyor. Ve insan işte kendini bildiği oranda aslında Rabbini biliyor. Ben acizim, o zaman bana aciz olmayan birisi lazım ki benim bu acizliğimi gidersin. Ben acizim, sonsuz ihtiyacım var, çok ihtiyacım var, bir de gücüm yetmiyor. Bana işte ihtiyacımı görecek öyle birisi olması lazım ki aciz olmayacak, muhtaç da olmayacak, fakir de olmayacak. Bunu nasıl bildim? Ben diyerek bildim. Bak ben diyerek. Demek ki bizler niçin yaratılmışız? Eneli olmak için. Bak dikkat et. Eğer bizde ene olmazsa şu dünyada yaratılmamızın amacı da kalmıyor. Biz çünkü bunun için geldik tam da. Önce kendimizi bileceğiz, sonra da Allah'ı bileceğiz. Kendini bilmeyen Allah'ı da bilmezmiş. Peki bunu nasıl bileceğiz? Vahidi kıyas yaparak yani. Ben nasıl ki evimi temizliyorum ve artık oradan pislikten eser kalmıyor. İşte aynen öyle de. Allah da şu kainatı ölen leşlerden, pisliklerden toprak vasıtasıyla El-Kuddüs ismiyle öyle temizliyor. Bak ne yaptım? Dedim ki önce ben temizledim. Ben burayı yaptım dedim ve burada ne yaptım? Allah'ı buldum. Ben nasıl bunu yapıyorsam o da öyle yapıyor dedim. Ben nasıl ki birisine bir merhamet duyuyorum, bir şefkat duyuyorum değil mi? Allah da işte aynen öyle duyuyor. Ben nasıl ki bir evladım olsam ve o evladım bana ne kötülük yaparsa yapsın. Bir anne baba ne yapıyor? O çocuğunu yine de affediyor. Niye? Merhametinden, şefkatinden dolayı. Şimdi anladın mı? O kadar çok günah işlemene rağmen Allah seni hala niye bağışlayacağını söylüyor? Allah sana niye azap çektirmiyor? Annenin bu kadar merhameti var da Allah'ın yok mu? İşte bunu ben nereden anlıyorum? Annemin şefkati böyleyse Otomatikman ene vasıtasıyla diyorum ki Allah'ın şefkati de böyle işte. Çok daha fazlası. Annemin şefkati Allah'ın şefkatinin gölgesinin gölgesi. İşte olayı ancak bu şekilde anlayabiliyoruz beyler. Ene bu işe yarıyor. Ama ene yanlış kullanılırsa, yani benlik, o ego ortaya çıkarsa, yaptığın bütün iyilikleri, hayatındaki başarıları hepsini ben yaptım dediğin anda işte burada hocam insanlıktan çıkmaya başlıyorsun. Yani biz o esfel-i safiline, hayvandan da aşağıya işte ancak bu şekilde düşüyoruz. Eneyi yanlış kullanırsak, eneyi kendimiz için, menfaatlerimiz için, nefsimizin hoşuna gittiği için buralarda kullanırsak işte ene o asıl vazifesinden çıkmış oluyor. Asıl vazifesinden çıkarsa da senin insan olmanın bir mahiyeti kalıyor mu? Kalmıyor. Bak insan ruhunun özü dedik eneye. Hayvanlardan en büyük farklarımızdan bir tanesi dedik. E sen bu eneyi yanlış kullansan hayvandan da otomatikman aşağı düşeceksin yani. Dolayısıyla da beyler bu saatten sonra bizim eneyi çok iyi kullanmamız lazım yani. Önce ben diyeceğiz. Bendeki özellikleri keşfedeceğim. Ondan sonra Allah'ı keşfedebilirim. Eğer bendeki kuvveti keşfedemezsem Allah'ın kuvvetini asla anlayamam. Bendeki acizliği keşfedemezsem, yani ben acizim ya diyemezsem Allah'ın ne kadar acizlikten sonsuz uzak olduğunu anlayamam. Bendeki fakirliği keşfedemezsem Allah'ın sonsuz cömert olduğunu, hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını anlayamam. Dolayısıyla önce kendimi bileceğim, ondan sonra onu bileceğim.